Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli gönüldaşlarım, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Memnun musunuz? Hayatın gerçeklerinden, hayatın içeriğinden. Hayat değerli gönüldaşlarım, kimi zaman insana iyi şeyler getirdiği zaman, kimi zaman da kötü şeyler getirebiliyor. Hayatı her zaman iyi yaşamak mümkün değildir değerli gönüldaşlarım. Hayatı her zaman iyi yaşamak mümkün değildir. Hayatın genel gidişatı iyiyse problemi çözmüş ki demektir. Problemi çözmüşsünüz demektir. Nasıl? Bir doktor arkadaşım var da böyle ara ara yanına gidiyorum. Değerli hocamız, e, Katip Hoca, e, hoş bir adam, değerli bir adam. Benim gözümde öyle iç hastalıkları uzmanı. E, böyle rahmetli babamın da problemini çözen oydu yani. Birçok doktora götürmemize rağmen o çözdü. Gene bir gün yanına gittim. Katip hocam dedim ya nasılsın, iyi misin? O arada da o e, bir üç dört ay kayboldu o arada. Birkaç sefer gittik babamla rahmetliyle beraber. Ben babamı götürüyordum ona. Ee, sonra kendimle gitmeye başladım. Benden bir on yaş büyük işte. Katip hocam nasılsın falan derken bir baktım eli böyle duruyor. Meğersem bir gece e, yüksek tansiyon varmış. Tansiyon vurmuş. Felç gelmiş. Ayağı biraz sürtüyor. Böyle elde böyle bizim gibi böyle indirip kaldıramıyor. Böyle yavaş yavaş indirip kaldırıyor. Neyse e, yanında biraz oturduk muhabbet etmek için, böyle konuşmak için. Onun ben tecrübelerine güvenen bir adamım. Neyse biraz konuştuktan sonra hocam dedim ya buraya gelen hastalar e, yani tabii ki herkesin bir kronik rahatsızlığı var olduğu için geliyor. Veya bir sorun olduğu için sana geliyorlar. Sorunsuz insan sana gelmez. Peki dedim hocam hastalardaki psikoloji nasıl oluyor yani? Böyle bir ümitsiz vaka şeklinde mi? Yoksa e, ya ne yapalım bu da böyle işte falan mı? Yoksa ben niye hastalanıyorum diye mi? Mehmet hocam dedi. Otur. Yanındaki çalışanla sekretere dedi ki hocamdan bana birer tane kahve getirir misiniz? Bu öğlen vaktiydi. Getirdi neyse. Gitti o sekreter. Hocam dedi ben sana çok önemli bir şey aktaracağım.
Hayatımda işte var altmış yaşlarında var Katip abi, işte dedi ki hocam sana yaşadığım ve öğrendiğim bir şeyi aktarayım. Tabii ki insanın vücudundaki hastalıkları şekerdi, tansiyondu, kolesteroldi, bilmem diyabet hastalıklardı, kanserdi, beyindi, tümördü, bilmem neydi, bunlar ayrı. Bunlara tabii ki insan gidecek, ne yapacak? Hastanelerde tetkiklerini yaptıracak, tedavisini olacak. Bunlar zaten kesin olması lazım. Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a vatandaşın bir tanesi geliyor, işte sahabeden bir tanesi geliyor, diyor ki Allah'ın Resulü midem ağrıyor, ne yapayım? E diyor hastaneye git, işte doktora git diyor. Tabibe git. Heh. Demek ki insan ne yapacak? Doktora gidecek, o ayrı. Hocam dedi, tabibe yani doktora giden, bana gelen insanlar doktordan bir mucize bekliyorlar. Diyorlar ki doktor şöyle ı, dokunsun, tamam iyileşsin. İyi de biz peygamber değiliz ki. Dokunamayız. Allah Resulü efendim demiş ki işte e, bir hasta gelmiş ona şöyle dokunmuş iyileşmiş. Ama Allah Resulü, ben değilim ki. Doktor hiçbiri değil ki. Değil ki bu. İşte e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çörek otu e, ölümden başka her şeye devadır demiş. Doğrudur. Allah Resulü dediyse doğrudur. Doğrudur. Ama ama bir insanın imtihan gereği hastalanması gerekiyor. Bir insanın imtihan gereği kaza yapması gerekiyor. Bir insanın imtihan gereği hayatında bazı sorunlar yaşaması gerekiyor. E o zaman e bir insan çörek otu devamlı yesin ve hiç hastalanmasın. Böyle bir şey yok. Evet, çörek otu insana iyi gelebilir. Geliyor da. Ama ama nedir? Götürmez. Yani mesela bugün bir şeker hastası olan bir insan şeker hastalığı ne yapmaz? Bitmez. Stabil hale getirir çörek otu diyelim. Ben bilmiyorum bunları. Veya işte nedir? Mesela hayatınızdan limonu eksik etmezseniz, hayatınızın içerisinden hamur işini ve tuzu çıkarırsanız ne olur? Yüksek tansiyon hastalığınız düzelir. Ama bitmez. Bitmez. İşte romatizma hastalığı. Hayatınızda romatizma hastalığı var. Bende mesela var. İşte e, böyle rütubetli yerlerde kalmazsanız, sıcak tutarsanız vücudunuzu, evet romatizmadan dolayı bir ağrınız olmaz ama bu vücutta olmadığı anlamına gelmez değerli gönüldaşlarım. Heh, bunlar bu misalleri verdikten sonra hocam dedi bak ben size çok net söyleyeyim. Hastalıklara tedavi iki şekilde olur. Bir, bedeni bildiğimiz normal Latin alfabesiyle yazılmış ilaçlarla tedavi, tabii ki tedavi var. Olmalı da. Bir değerli insanların manevi tedaviye ihtiyacı var.
Mesela dedi, hocam dedi, ben her gelen hastama ne hastalığı varsa, kimisi şeker, kimisi tansiyon, kimisi kolesterol, kimisi işte e, böbrek, diyabet hastası, kimisi kalp hastası, e, kimisi beyinde, beyin hastası, kimisi kanser hastası. Ya birçok hastalık bölümü var. Yani iç hastalıkla ile ilgili bana gelen insanlar, sonuçta o uzman. Ben diyorum ki bak sizin hastalığınız şudur. Tetkikleri yaptıktan sonra hastalığınız işte diyelim yüksek tansiyon. Ona diyorum ki bak şu dozda şu ilacı içeceksin diyorum. Bu seni ne yapacak? Bu sana iyi gelecek. Ama <clears throat> ama ne yapacaksın? Şifayı Allah'tan bekleyeceksin. Onun için de ilacı içerken, bak dikkatli söylüyorum, özellikle hasta olanlar, yaşlı olanlar, yani hastalığa meyilli, illa yaşlı olmak gerek. Ben yaşlı mıyım? Ama ben de ilaç içiyorum. Ben de içiyorum. Ben de yüksek tansiyon var, ilaç içiyorum. Ee, kışın romatizmadan dolayı çok ayaklarım ağrıyor, ilaç içiyorum. Ara ara hastalanıyorum, ilaç içiyorum. Mesela öksürüyorum bazen, görüyorsunuz. Yani e bunlar olacak. İlaç içerken ne yapacaksınız? Ya Şafi ya Allah diyeceksiniz. Böyle diyerek içeceksiniz. Mesela eliniz ağrıyor değil mi? Krem sürüyorsunuz. Ya Şafi ya Allah, ya Şafi ya Allah, ya Şafi ya Allah diyeceksiniz. İşte efendim bir mide ilacı mı içiyorsunuz? İçerken ya Şafi ya Allah deyip içeceksiniz. Efendim bir serum mu takılıyor? Ya Şafi ya Allah diyeceksiniz. Efendim bir işte şeker hastasınız, işte e, iğne vuruyorsunuz değil mi ki? Şeker hastaları vuruyorlar ya, iğne mi vuruyor, insülin mi vuruyorsun? Ya, ya Şafi ya Allah diyeceksiniz. Ya Şafi ya Allah diyerek ilacını kullananlar, derdinin dermanını kullananlar da hastalıklar daha hızlı iyileşme evresine giriyor dedi. Şaşırdım, yapma ya hocam dedim. Bizim katip hoca söylüyor. Yapma ya dedim. Evet dedi. Şifayı veren Allah değil mi? Biz şifayı Allah'tan istiyoruz. Yani geri kalan her şey vesile. E tabii ki insülini kullanacak bu çünkü şeker hastası olmuş. Olmadan önce düşünecekti. Olmuş. İnsülini kullanırken ya Şafi ya Allah dediği zaman ne oluyor? O insan en azından şeker hastalığı ilerlemiyor. İlerlemiyor. Yani son noktaya varmıyor. Bazı insanlar değerli gönüldaşlarım, yani günde dört kere insülin vuruluyor. Komaya giriyorlar. Değil işte. Ya Şafi ya Allah dediğin zaman daha stabil seyretmeye başlıyor hastalıklar. Niye? Sen Allah'tan istemeye başlıyorsun öyle diyerek. Çok enteresan bir şey değil mi sizce de değerli gönüldaşlarım? Yaşadığım bir şey söylüyorum ben. Çok enteresan değil mi? Bakın değerli gönüldaşlarım.
E, zeytinyağı ile yapılmış bir e, ilaç demeyeyim de böyle e, güzel bir şey vardı. Bir bana bir hocamız verdi bana. Dedi ki hocam ayaklarının ağrısına, belinin ağrısına bunu sür. Bu zeytinyağı, halis zeytinyağı, içinde ot mot bir şeyler var işte, ot falan var böyle. Ama dedi sürerken ya Şafi ya Allah diyerek sür. Eyvallah dedim. Belim ağrıyor bir gün böyle bizim hanımı çağırdım. Dedim ki bak belim ağrıyor. Çok ciddi belim ağrıyor. Şunu da al, ya Şafi ya Allah diyerek bir beş dakika bana masaj yapar mısın dedim. O da yaptı sağ olsun. Ya Şafi ya Allah diyerek masaj yaptı. Fazla değil. Üç gün yaptı. Üçüncü gün kesildi. Şimdi diyeceksin, şunu diyebilirsin, aklınıza gelebilir. Efendim bel fıtığı işte beş tane fıtık var onda, geçer mi? Değil canım. Rahatlatır. Şifayı veren Allah, diğer her şey vesile. Öyle mi değerli gönüldaşlarım? Bakıyorsunuz işte bir bel fıtığı misal veriyorum. Ya vatandaş gidiyor ameliyat oluyor. Birinde çok iyi oluyor. Hiçbir problem yok. on sene yirmi sene üzerinden hiçbir problem yok. Bir tanesi de ameliyat oluyor. üç ay sonra bir daha ayağında ağrılar başlıyor. Bir daha ameliyat, bir daha bilmem ne. Bunun gibi değerli gönüldaşlarım. Ne yapacakmışız? Tüm hastalıklarımız için bir ilaç içerken, bir ilacı sürerken veya bir şey yaparken ya Şafi ya Allah diyecekmişiz. Öyle mi değerli gönüldaşlarım? Ya Şafi ya Allah. Ya Şafi ya Allah. Özellikle kronik olarak ilaç kullananlar bu dediğimi uygulasınlar. Allah'ın izniyle hiçbir zararları olmaz. Faydaları olur. Allah'a emanet olun.